Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cerenler kim onu alırsa yarışmaya oyunu oynuyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tabaklarda görmüş, görmüş olduğunuz yiyecekleri ben alın dediğimde hangisi daha fazla yiyecek alabilirse o oyunu kazanacak.
Dur da ısırma. Hadi.
Başlayalım mı çocuklar?
Evet.
Caner hazır mısın?
Evet.
O zaman şimdi yemiyorsun, tamam mı? Kazanırsan yiyeceksin. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. O zaman masanın etrafında bir tur atın. Ellerinizi havaya kaldırın. Aşağı indirin. Tek ayak üstünde durun. Yere oturun. Ayağa kalkın ve şekeri alın. Can, Can aldı.
Hayır.
Evet Can, şekerini aç, bir kere ısır ve tabağını kenara koy. Kim daha çok yiyecek alabilirse o oyunu kazanmış olacak. Bir, bir kere ısır.
Ödül.
Ha, hepsini attı. Tamam. Tabağını da kenara koy. Şimdi çocuklar masanın etrafında bir tur atın. Evet. Dur Caner. Beş, de, beş defa zıplayın. Üç, dört, beş. Yere oturun. Kalkın. Alkış yapın. Cipsi alın. Evet, yine Can kazandı. Cipsi yedi. Tabağı kenara al Can. Evet çocuklar. Şimdi yere oturun. Kendi etrafınızda dönün. Kendi etrafınızda. Kendi etrafınızda dönün çocuklar.
Dönüyorum.
Tamam. Balonları alın. Balonlarla oynayın.
Yapamadım.
Balona iki kere zıpla, bir, balonu iki defa havaya atın.
Bir, iki,
İki, tamam. Oturun. Tamam.
oturduk.
Kalkın. Salatalığı alın.
Bir kere ısırayım mı?
Bir kere ısır. Tabağıyla beraber kenara koy.
O benim.
Evet, üçüncü yiyeceğimizi de Can aldı. Şu anda üç sıfır. Masanın etrafında bir defa dönün. Hatta iki defa dönün. <laughs> Caner, masanın etrafında. Tamam. <laughs> Üç defa zıplayın.
Bir, iki, üç.
İki defa alkış yapın. Bir defa çak yapın ellerinizi. Hayır, çak.
Evet, yapın. Bir defa daha masanın etrafında dönün. Tamam, şimdi durun, durun, durun. Ellerinizi kaldırın. Sarmayı alın. Aa, bu defa Caner aldı. <laughs> Caner aldı. Yedi bile arkadaşlar sarmayı. Çok mu tatlı? Tamam.
Şu an on katı güçlendiğimi hissediyorum.
Evet, şu anda şu anda üç bir. Can üç, Caner bir. Ellerinizi havaya kaldırın. Aşağı indirin. Tek elinizi kaldırın. Oturun. Kalkın. Oturun. Kalkın. Bisküviyi alın.
Aldım.
Can abin aldı Caner.
Ya.
dört bir.
Neyse paylaşmak güzel.
Tamam. Abin aldı ama seninle paylaşıyor. Caner mızıkçılık yapıyor. İstemiyor.
Şu an güçlendiğimi hissediyorum.
Evet. Salatalık yiyor Can. Şu an güçlendiğini hissediyor. Çocuklar. Oturun. Kalkın. Tek ayak üstünde durun. Tek ayak üstünde Caner. Tek ayak üstünde Caner. Tek ayağınız tamam. Masanın etrafında dönün bir defa. Tamam. Ellerinizi Caner çok döndün, <laughs> yerine geç. Ellerinizi havaya kaldırın. Halleyi alın. Caner aldı. <laughs> Aferin sana Caner. dört iki. Eğer Caner bunların ikisini almayı başarır, başarırsa oyun eşit bitecek. Eğer bir tanesini Can alırsa Can kazanmış olacak. Oturun. Kalkın. Oturun. Kalkın. Ellerinizi indirin. İndirin. <laughs> Ellerinizi kaldırın. Tek elinizi indirin. Tek elinizi indirin. İki elinizi kaldırın. Oturun. Kalkın. Kalkın. Domatesi alın. Can aldı. beş iki oldu. Ne oldu Caner? Ama oyun bu. <laughs> Arkadaşlar Caner biraz kızdı, domatesi fırlattı. Mızıkçılık yaptı birazcık oyunda. Şimdi son çikolatamız kaldı. Bakalım onu kim alabilecek? Masanın etrafında iki tur dönün. İki defa dönün.
Yerine geç Can. Tamam tamam Caner. Oturun. Kalkın. Beş defa zıplayın. Oturun. Kalkın. Ellerinizi havaya kaldırın. İndirin. Çikolatayı alın. Ama abin aldı. Ama abin kazandı. Tebrik ederim Can seni.
Neyse yemeyeceğim bu.